Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Karizmatik oyuncumuz Alp Navruz'dan yepyeni muhteşem görüntülerle yeniden sizlerle beraber olmaya devam ediyorum. Yakışıklı oyuncumuzun en karizmatik, en özel, en muhteşem görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından hazırladığım özel ve özenli videoları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.